Yüreğimde bestelenmemiş söz gibisin yar. Her gün ayrı telden çalıyorsun. Bir gün fa ile, diğer gün do ile çıkıyorsun karşıma. Bu keşmekeşte bile ben alışmışken notaların dengesizliğine, sen, sen alışamadın bir türlü yüreğimdeki yerine.
Saçlarından bir tel aldım, haberin var mı yar yar, haberin var mı? Bu gönlümü sana verdim, haberin var mı yar yar, haberin var mı? Gözden uzak, dilden ırak.
Yar, bugün bana bir ahını ver. Yanında bir derdini, daha başka günler üzüntülerini, gözyaşlarını, derbeder duygularını da ver üstelik. Üzülme, dertlenip gamlanma hiç boşuna. Ben taşırım dertlerini ve de, ve de bir gün, bir günde sevdanı ver bana yar. Yoksa vereceğin bir sevdan artık direnme ve ölümünü ver bana, ölümünü ver. Yoksa, yoksa vereceğin bir sevdan artık direnme ve ölümünü ver bana, ölümünü ver. Ölümünü ver bana yar. Şiir Ziya Yıldırım. Yorum Mehmet-Fıkret-Ünalan.
Gözler kalbin aynasıdır, yalan söyler mi? Yar yar yalan söyler mi? Aldatan gözleri gördüm, o da sende mi? Yar yar o da sende mi? Gözden uzak, dilden ırak, ben seni sevmişim eyvah. Haberin var mı yar yar?